Deprem kabini üreticisi yaptığı kabinlerden birini içine girip test etmek istedi. Hatay'da yıkımı yapılacak hasarlı bir binaya kabinini yerleştirdi. Ardından gizlice içine girdi.
Evet. Hasarlı binanın içindeyim.
İstanbul'da deprem kabini üreten bir firmanın sahibi ürününü test etmek için sıra dışı bir yöntem seçti. Hatay'da orta hasarlı binanın birinci katına kabin yerleştirdi. İçine girdi.
İnşallah başarılı bir sonuç alacağız.
Kabinler kilitliydi. Kilitli olduğu için zaten içindeki insan olabileceğini düşünmedik biz.
Ardından binanın yıkımı gerçekleşti.
Bina yıkıldı. Ön tarafa doğru kaydı. Kayınca biz de kabinle beraber dönmeye başladık içinde. Daha sonra baktım ki kendi imkanlarımla çıkacak gibi değil. Kabin sıkıştı. Üstteki tabla 3 kat kabinin üstünde sıkıştırdı.
Kendini denek olarak kullanan Yenal Kılıç'ın çıkamayacağı anlaşılınca alanda bulunan firma yetkilisi yıkım ekiplerine durumu bildirdi. Ortalık bundan sonra karıştı.
Narin Hanım dışarıdakilere içinde biri var dediğinde kavga sesini duyuyordum. Kulağıma geliyordu. Oradan çok bağırışmalar oldu. Birinci amacımız insanlara deprem kabininin varlığını, ne işe yaradığını gösterebilmek.